İstanbul'un en önemli sanayi ve ticaret merkezlerinden biri olan Bağcılar'dayız. Burası Mahmut Bey Mahallesi'nde TEM otoyoluna 2 kilometre cepheli olmak üzere 1 milyon 100 bin metrekare alanda kurulu bulunan İSTOÇ Toptancılar Çarşısı. Kuş bakışı bakıldığında arı peteğini andırmıyor mu? İşte burada insanlar arı gibi vızır vızır çalışıyor. Toptancı esnafının Eminönü Yarımadası'nda gerek trafik, gerek sokaklar, gerekse bina eksikliklerinden kaynaklı sorunlarını gidermek amacıyla 1979 yılında 52 kurucu üye tarafından kuruluşu yapılan İSTOÇ Yapı Kooperatifi'nde bugün hırdavat, lüks hırdavat, plastik eşya, melamin, kırtasiye, kağıt, madeni eşya, gıda, büro ve mobilya malzemeleri, ev tekstili, züccaciye, medikal, promosyon ürünleri, av malzemeleri ve ikinci el otomobil olmak üzere yaklaşık 35 meslek grubu yer alıyor. İstoç'un içerisinde yaklaşık 7000 adet dükkan mevcut. İSTOÇ Toptancılar Çarşısı'na Kirazlı Başakşehir metro hattı kullanılarak da ulaşmak mümkün. İstoç'ta araç trafiği çok yoğun. Binlerce çeşit ürün toplam 16 milyonluk İstanbulluya buradan ulaşıyor. Devasa büyüklükteki İSTOÇ her gün on binlerce insanı ağırlıyor. Büyük İstoç'un hemen üst kısmında bulunan Otocenter, araç satışında İstanbul'da bir numara. Bu araçların alım satımı burada yapılıyor. Burası araba meraklılarıyla dolup taşıyor. Aynı hareketliliği, heyecanı ve koşuşturmayı burada da görüyoruz.
İstanbul'un en büyük ilçelerinden biri olan Bağcılar, sanayisi, ekonomisi ve genç nüfusuyla şehrin kalbi adeta. Burada yaşamak da, çalışmak da ayrıcalık. Bir sevdadır Bağcılar.